Birinci soru. Pamuk sıcak iklimin hakim olduğu alanlarda ve alüvyonlu topraklarda yetişir. Yetişme döneminde su, olgunlaşma döneminde ise sıcak ve kurak bir havaya ihtiyaç duyar. Sulama imkanlarının artması ile pamuk Şanlıurfa, Diyarbakır ve çevresinde uygun yetişme ortamına kavuşmuştur. Böylece bölgede pamuğa dayalı yatırım ve pazarlama projelerinin hızlanmasına imkan sağlamıştır. Metinde ifade edilen bölgede pamuğa dayalı endüstrinin gelişmesiyle aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? A şıkkı iş imkanlarının artması. Evet. Endüstri gelişince iş imkanları da artar. B şıkkı ekonomik kalkınmanın yaşanması. Bu da gerçekleşir. C şıkkı dokuma sanayinin gelişmesi. Evet. Pamuk üretimi yapılırsa çevresinde de dokuma sanayi gelişir. D şıkkı dışarıya mevsimlik göçlerin artması. Bu beklenmez. Tam tersi göçler dışarıya doğru değil içeriye doğru gerçekleşir. Doğru cevap D şıkkıdır. İkinci soru. Akdeniz iklimi ve kireçli topraklar trüf üretimi için mükemmel bir ortamdır. Ülkemizde trüf mantarının doğal olarak yetişmiş olması üretim için en uygun şartlara sahip olduğumuzu göstermektedir. Avrupa'da iki ay gibi kısa süren trüf arzına karşılık ülkemizin farklı iklim kuşaklarında bulunmasından dolayı ülkemizde on iki ay boyunca trüf pazarına ürün arz etmek mümkündür. Verilen metinde trüf mantarı yetiştiriciliği için aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulanmaktadır? A şıkkı yer şekillerinin çeşitlilik göstermesinin, B şıkkı ulaşım imkanlarının yeterli olmasının, C şıkkı iklim ve toprak türünün uygun olmasının, D şıkkı tanıtım ve reklam çalışmalarının yapılmasının. Evet, metinde trüf mantarı yetiştiriciliği için iklim ve toprak türünün uygun olmasının önemi vurgulanmış. Doğru cevap C şıkkıdır. Üçüncü soru. Afyonkarahisar'da bir girişimci ilçe merkezine üç kilometre mesafedeki Avşar Deresi mevkisinde boşa akan maden suyu kaynağını değerlendirmek için fabrika kurdu. Üretime başlayıp şişelediği maden sularını yurt içinde ve yurt dışında satmaya başladı. Genel A haberinde verilenlere göre bu girişimci için çıkarımlarından hangileri yapılabilir? bir. Fırsatları değerlendirmeyi bilmektedir. Evet, bu çıkarım yapılabilir. iki. Yenilikçi fikirlere açık bir kişiliği vardır. Evet, bu çıkarım da yapılabilir. üç. Gereğinden fazla üretim yapmaktadır. Genel A haberinden bu çıkarım yapılamaz. Böyle bir şeyden bahsedilmiyor. bir ve iki çıkarımları yapılabilir. Doğru cevap B şıkkıdır. Üçüncü soru. Devlet vatandaşlarına hizmet sunmak için doğrudan veya bazı ürün fiyatlarının üstüne koyarak dolaylı yoldan herkesten topladığı paraya vergi denir. Anayasamızda herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür denilmektedir. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A şıkkı, vergi adaleti için herkes eşit düzeyde vergi vermelidir.
B şıkkı vergiler tüm kamu çalışanlarından aynı miktarda alınır. C şıkkı vergiler kişilerin maddi kazancına göre belirlenir. D şıkkı çocukların vergi verme sorumluluğu yoktur. Evet, verilen bilgide herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür deniyor. Vergiler kişilerin maddi kazancına göre belirlenir. Doğru cevap C şıkkıdır. Beşinci soru. Türkiye'nin bölgesel kalkınmaya yönelik en büyük yatırımı olarak tanımlanan GAP'ın sulama projeleri tamamlandığında şimdiye kadar devlet eliyle gerçekleştirilen sulama alanına eşit bir alan daha sulu tarıma açılmış olacak ve böylece toplamda üç virgül sekiz milyon kişi de iş imkanına kavuşacaktır. Verilen bilgilere göre GAP'ın amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye çalıştığı söylenebilir? bir. İstihdam sağlamaya. Evet, bu söylenir. Çünkü toplamda üç virgül sekiz milyon kişinin iş imkanına kavuşacakmış. iki. Tarımsal verimliliği artırma. Evet, bu da söylenebilir. Çünkü daha sulu tarıma açılmış olacak ve tarımsal verimlilik de artacaktır. üç. Çayır ve meraları tarımsal kullanıma açma. Evet, verilen bilgide bununla ilgili bir bilgi yok. Bunu söyleyemeyiz. GAP'ın bir ve iki amaçlarını gerçekleştirmeye çalıştığı söylenebilir. Doğru cevap B şıkkıdır. Altıncı soru. Ülkemizin orta kesiminde ova ve platolar fazladır. Yaz aylarının karasal iklime bağlı olarak kurak geçmesinden dolayı bu kesimlerde buğday tarımı yoğun olarak yapılmaktadır. Bu nedenle ülkemizin orta kesiminde unlu mamuller, makarna, bisküvi gibi tesisleri fazlaca görülmektedir. Metinde verilenlere göre bu tesislerin kurulmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? A şıkkı ham maddeye yakınlık, B şıkkı yeterli sermayeye sahip olma, C şıkkı ulaşım olanaklarının yeterli oluşu, D şıkkı gerekli enerjiyi sağlama. Evet, üretilen unlu mamuller makarna ve bisküvinin ham maddesi undur. Un buğdaydan yapılır. Buğday tarımı yapılıyormuş arkadaşlar ülkemizin orta kesimlerinde. Bu nedenle tesislerin kurulmasında ham maddeye yakınlık etkili olmuştur. Doğru cevap A şıkkıdır. Yedinci soru. Vatandaşlık sorumluluğu ve ülke ekonomisine katkısı açısından vergi vermek çok önemlidir. Aşağıdakilerden hangisi bu ifadeyi destekleyen bir slogan olamaz? A şıkkı ben kazanırım, ben harcarım. B şıkkı vergilendirilmiş kazanç kutsaldır. C şıkkı bayrak bağımsızlığın, vergi varlığın sembolüdür. D şıkkı hizmet istiyorsan devletten, vermelisin vergini yürekten. B, C ve D'deki sloganlar e, verilen ifadeyi destekleyen sloganlardır. Fakat ben kazanırım, ben harcarım vergi sorumluluğu için uygun bir slogan değildir. Doğru cevap A şıkkıdır. Sekizinci soru. Sokaklarda yoksullarım, şehirler arası yollarım, ışık görmemiş ellerim vergimizden destek bekler. Uçaklarda pilotlarım, öğrenciler kitaplarım, aşevinde muhtaçlarım Vergimizden destek bekler. Merve Bağcı. Şiirde vergi vermenin faaliyetlerinden hangilerine katkısından bahsedilmiştir? bir. Ulaşım. Bakın burada uçaklarda pilotlarım dediği için arkadaşlar, uçaklarda bir ulaşım vasıtası olduğu için ulaşıma katkısından bahsedilmiş. iki. Bayındırlık. Bayındırlık da arkadaşlar bakın şehirler arası yollardan bahsedilmiş. Bu bayındırlığa girer. üç. Eğitim. Bu da öğrenciler kitaplarım denmiş bakın. Bu da eğitimle alakalı olduğu için verginin ulaşım, bayındırlık ve eğitime katkısından bahsedilmiş. Doğru cevap D şıkkıdır. Dokuzuncu soru. altıncı sınıf öğrencisi Ahmet ve Kevser Rize'de yaşamaktadırlar. Girdikleri bir genel ağ sitesinde yatırım ve pazarlama ile ilgili akıllı fikirler proje yarışmasının yapıldığını gördüler. Yarışmanın şartlarını okuduktan sonra onlar da bir proje yapıp yarışmaya katılmaya karar verdiler. İş bölümü yapıp Rize'de ne gibi bir yatırım projesi hazırlayabileceklerini araştırdılar. Yaptıkları araştırmayla Rize'de yetiştirilen ve Rize'ye özgü pek çok ürünün listesini hazırladılar. İşlerinde en çok çay yaprağı dikkatlerini çekti. Çünkü Rize'de çok fazla çay üretimi vardı. Hatta çay Rize'de pek çok insanın geçim kaynağını oluşturuyordu. Ahmet ve Kevser'in yapacakları projede dikkate aldıkları en temel faktör aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı teknolojik imkanlar, B şıkkı sermaye ve iş gücü, C şıkkı ulaşım ve enerji potansiyeli, D şıkkı ham madde ve pazar imkanı. Ahmet ve Kevser'in yaptıkları araştırmada Rize'de yetiştirilen ve Rize'ye özgü pek çok ürünün listesini çıkarmışlar ve en çok da çay yaprağı dikkatlerini çekmiş. Evet, hatta çay Rize'de pek çok insanın geçim kaynağı olmuştur. Rize çevresinde çay üretimi yapıldığı için arkadaşlar yapacakları projede dikkate aldıkları en temel faktör ham madde ve pazar imkanıdır. Doğru cevap D şıkkıdır. onuncu soru. Tüm kanun ve kurallara uyan, topluma ve devlete karşı sorumluluklarını zamanında yerine getiren kişilere etkin vatandaş denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi etkin vatandaşlık davranışına örnek oluşturmaz? A şıkkı, Işıl'ın ödevlerini zamanında yapması. Bu etkin vatandaşa örnek oluşturmaz arkadaşlar. Çünkü Işıl'ın ödevlerini yapması kendi sorumluluğudur. Yani tüm kanun ve kurallara uyan, topluma ve devlete karşı sorumluluklarını zamanında getiren kişilere etkin vatandaş deniyordu. Dolayısıyla Işıl'ın ödevlerini zamanında yapması onun etkin vatandaş olmasını göstermez. B şıkkı, Semih Bey'in belediye seçimlerinde oy kullanması. Evet, oy kullanması arkadaşlar toplumsal bir sorumluluk olduğu için bu etkin vatandaşlık davranışıdır. C şıkkı, Ahmet Bey'in konut vergisini zamanında ödemesi. Evet, vergi ödemek de, vergi vermek de gene e, toplumsal sorumluluklarımızdandır. Bu da etkin vatandaşın davranışlarına örnektir. D şıkkı, Burcu'nun yaya geçidinde kırmızı ışıkta beklemesi. Bu da etkin vatandaşın e, davranışlarına örnek olarak gösterilebilir. Doğru cevap A şıkkıdır. on birinci soru. Bir bölgenin iklimi, yer şekilleri, ulaşım özellikleri gibi faktörler o bölgede yapılacak ekonomik faaliyetleri etkilemektedir. Ülkemiz farklı coğrafi özelliklere sahip olduğu için ekonomik faaliyetler ve yatırımlar da bölgeden bölgeye değişiklik gösterebilmektedir. Yatırım yapmak için ham maddeye yakınlık, yeterli sermaye, ulaşım ve pazarlama olanakları, enerji ve iş gücü gerekli olan unsurlar arasında yer almaktadır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde ham maddeye yakınlık faktörünün dikkate alındığı söylenemez? A şıkkı, et ve süt ürünleri fabrikası için Erzurum ve çevresine yatırım yapılması. Evet, Erzurum ve çevresinde büyükbaş hayvancılık yapıldığı için et ve süt ürünleri fabrikasının açılması bu uygundur ham maddeye yakınlık açısından. B şıkkı, mobilya ve kerestecilik için Karadeniz bölgesinin tercih edilmesi, bu da uygundur. Çünkü Karadeniz bölgesinde ormancılık yapıldığı için mobilya ve kerestecilik için buranın tercih edilmesi uygun olur. C şıkkı, demir çelik fabrikası için Zonguldak ve çevresinin uygun görülmesi. Evet, bu uygun değildir. Zonguldak ve çevresinde kömür madenleri vardır. Ayrıca Zonguldak Karadeniz bölgesinde olduğu için ormancılık da burada yaygındır. Dolayısıyla demir çelik fabrikası Zonguldak ve çevresi için uygun değildir. D şıkkı, İpekli dokumaya yönelik fabrika için Bursa ve çevresinin düşünülmesi. Bursa civarında ipek yetiştiriciliği yapıldığı için Bursa ve çevresinde ipekli dokumaya yönelik fabrika açılması ham maddeye yakınlık açısından uygundur. Doğru cevap C şıkkıdır. on ikinci soru. Alışverişlerimizde fiş ya da fatura almadığımızda tüketici olarak sahip olduğumuz hakkımızı kullanmamış ve görevimizi yapmamış oluruz. Buna göre alışverişlerde fiş ya da fatura uygulamasının aşağıdakilerden hangisini hedeflediği söylenemez. A şıkkı, alışveriş işlemlerinin kayıt altına alınmasını. Alışveriş işlemleri kayıt altına alındığında bu işlemden vergi alınır. B şıkkı, kamu hizmetlerinin sağlıklı şekilde yürümesi. Evet, bu da söylenebilir. C şıkkı, ürünlerin indirimli olarak alınmasını. İşte bu söylenemez. Alışverişlerde fiş ya da fatura uygulaması ürünleri indirimli olarak alınmasını sağlamaz. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı, tüketici haklarının korunması. Evet, fiş ya da fatura almamız haklarımızın korunması için uygulanan bir yöntemdir. Çünkü ürünlerde herhangi bir bozukluk veya değiştirme talebinde bulunursak e, almış olduğumuz faturayı göstermemiz gerekir. Doğru cevap C şıkkıdır.